Buradan başlasın.
Evet. Arkadaşlar şimdi başlıyorum oynama. Şimdi Euro ama Gram'ı girin atmayacağım. Bu ki İtalya Joy olmaz. Bunu oynayalım. Arkadaşlar Valorant videosu falan da gelmesi daha çok istiyorsanız söyleyin. Yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de başı E harfiyle başlayanlar yorumlara yazsınlar.
Let's roll.
Evet arkadaşlar şimdi oraya gelmeyeyim lan. Hepinizi yemeyeyim lan. Ay o neydi be? Ay korktum be. Şurada ağzınız şimdi. Gör ne olursun gör. Oo iki kişi. Ben iki kişiye tek mi atayım şimdi? Oraya bana vurmak istiyorsun. Ağzına sıçtı. Gel gel gel. Olsun gel. Oğlum benim mermim yokken gelme lan. Alın kardeşinin ağzına sıçacağım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım.
Adam bıçakladı.
Çok yedim be.
Bıraktım ha.
Oo pompalı geldi. Neyse iyiydi. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Onu da ya. Vur onu da.
Gel oğlum bir özel bir ikisi ananı satayım. Senin burada ne işin var? Oo. Oğlum bıçakla gezmeyin anasını satayım ya. Bu adamın yanına bıçakla gidene kadar ölüyorum. Bu öldü galiba. Ölmedi. Bıçak yeseydi. İşte. Ay ay. P90 öldü ya. Oraya gelmeyeyim ha. Sizi yemeyeyim ha. Evet, ha. Aslı sen nasıl ölmedi? İşte be. Öl. Arkadaşlar bu M416 olmasaydı onda biliyorsunuz ben ne yapmıştım? BP 90.
Bunu de vur.
Çık lan ortaya.
Onun
Çık.
bana niye sıkmıyor bak sen? Ha, bir saniye.
Ne be? Ay anasını.
AVM geldi. En az bir kilo alıp öleceğim gerek. İzle ya da hiç alamayacağım.
Ama adamlara vur şunu.
Ölmedim neydi?
Adamda abi, adamda da abi.
Aslında orada ne işin var senin canım benim?
Lan sen vuracaksın adamın bir.
Biri mi var? Yok.
Yok şuradan.
Ananı sikeyim lan.
Adamlar seni gördü mü seni?
Ondan sanki ben bir kötü bir laf söyledim. Alt taraf bir şeyler yapmışımdır. Oraya gelmeyeyim lan. Anasını tutmayayım lan. Ne ben sana
Adam lan.
sıçayım. AK'ye kilitledi senin sıkıntına korkmuşum AK'yi. Git lan. Hepsi rezil sesi, hamsi, patates. Hamsi. Ağzısın. Ben de Allah'ım bıçakla gezeceğim bana. Aa siktir tabanca. Bana tabanca verdim, silah vermedin ne yapayım? Oraya gel. Çık oradan canım benim. Hadi ya da geç.
Tamam burada bekle.
Arkadaşlar kuzenimin hesabını söyleyeyim mi? Ondan bizim adını söyleyeyim mi? Arkadaşlar onun adı da PUBG yazın çıkar. Onu takip edin. Şu an bir videosu yok. Ama o da yavaştan atmaya başladı. Arkadaşlar size bir şey söyleyecekmiş. Ama burası çiğ. Orada.
Sıçtım. Susturucusu var. Çok ayarmıyorum.
Lan buradan vurulmuyor ki değil. Az çok ben babamı biliyor. Az çok babamı izlemişim ben. Babam zaten. Abi niye?
Ağzına sıçtım.
Sen şu tavuklara düşman mısın?
Ağzına sıçtım.
Sen şu tavuklara düşman mısın?
Oraya gelmeyeyim lan. Ağzına sıçayım lan.
Mermi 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 mermi. Tavuk.
Sen söylemesen de ben buraya gelecek. Ağzına sıçtım. Ödümü kopardım. Yok.
Sence öldün. Lan bakayım.
Ağzına sıçayım ya.
Arkandaymış lan.
Ama niye ölmedi?
Lan az önce öldüğün yerdesin. Az önce öldüğün yerdesin lan şu.
Şuradan bak. Ağzına sıçtım.
Lan o kadar da değil ya.
Ağzına sıçayım. Ne yapıyorsun kardeşim orada ya? Tamam, 13 dakikaya geçmesi yeter.
13 dakikayı geçmez.
Eğer 13 dakikaya geçerse ben direkt videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü izin vermiyorum video çok uzun olduğu için. Ağzına sıçayım. Senin ben ananı. Kaçıncıyım? Evet arkadaşlar videomuzu.
Var ya seni bıçakla öldürecekler amca.
Evet arkadaşlar, kebap ikinci olmuş.
Япончик-сосончик.
Arkadaşlar hepinize kendinize iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Bu video en az 50.000 like, ay <laughs> 50 like istiyorum yani 50.
Aa, bak.
Hep 100 like istedim. Artık 50 like'a düştü. Yazmıyorsunuz çünkü. Herkes kendisine iyi baksın. Görüşürüz.